Efendim hoş geldiniz. Eylül ayında çok çok fazla oyun çıkıyor. Biliyorsunuz her ay bu tür videolar yapmıyorum. Ayın oyunları videosu, ama bu ay çok yapmak istedim. Çünkü her türden zevke hitap eden bir sürü yapım var. Triple A var, Double A var, Indie var. Daha uzatmıyorum ve hemen oyunlara geçiyorum. Sumerian Six öldüğünü tahmin ettiğim bir türü geri getiriyor. Mimimi Games'in kapanmasıyla bu aksiyon strateji türünün yok olacağını zannediyordum. Ama korkmayın, hem Commandos geri dönüyor hem de bu ay Sumerian Six çıkıyor. Commandos'a benzeyen bir yapısı var Sumerian Six'in ama birazcık daha Wolfenstein yönüyle ikinci Dünya Savaşı'na yaklaşıyor. Böyle doğaüstü güçleri olan bir ekibimiz var ve Nazilerin hakkından gelmeye çalışıyoruz. Gerçekten tatlı gözüküyor. Oyun tam oyun fiyatına çıkmayacak ve on on beş saatlik bir oyun süresi olduğu söyleniyor. Türü sevenlere önerilir. Bakeru'nun birçok oyuncunun gözünden kaçtığını düşünüyorum. Geçtiğimiz yıl Switch'e çıkmıştı ve bu sene birazcık daha çıkış platformlarını genişletiyor. Şimdilik P C'ye geliyor, ileride konsollara da gelecek ve gerçekten tam benim sevdiğim tarzda çok sevimli bir aksiyon platform oyunu gibi gözüküyor. Oyunda gerçekten bol bol aksiyon var, değişik hareketler, değişik tipler var. Hani çok fazla Japon kültürünü anlattığı için belki bazı insanlara uzak gelebilir ama tasarımlarıyla ve renkliliğiyle benim çok hoşuma giden bir yapısı var. Böyle biraz Mario Odyssey, Mario Galaxy falan da andırıyor. Bu ay mutlaka bakmak istediğim bir oyun Bakeru. Parcel Corps ilk açıklandığı zaman beni bayağı heyecanlandırmıştı. Böyle Jet Set Radio ve çocukluğumda oynadığım Paperboy oyununu birleşecek gibi hissediyordum. Biraz Crazy Taxi havaları da var. Kısa zamanda bir yerlere bir paket götürmeye çalışıyoruz. Bir de totaliter bir rejim var. Ona karşı da geliyoruz. Enteresan bir konsepti var ama demosunu oynadığımda oynanışı benim pek hoşuma gitmemişti. Zorlanmıştım. Umuyorum oyun güzel çıkar, iyi tepkiler alırsa ileriki bir zamanda oyunu denemeyi düşünebilirim. Ülkemizde çok sevilen tır simülasyonu türüne çok büyük bir yenilikle geri dönüyoruz. Bu sefer uzayda tır şoförlüğü yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Uzayda tır şoförlüğü yapacağız. Biraz akış olarak eski uzay simülasyonları olan Freelancer'ı belki hatırlarsınız. Ona benzer olabilir. Oradan oraya paket taşıma falan. Özellikle de dediğim gibi ülkemizde sevilen bir tür olduğu için bu değişik yaklaşımından dolayı listeye sokmak istedim. Star Trucker değişik ama tanıdık oyunları sevenlere geliyor. Corpus Edax özellikle son dönemlerde indie tarafında gördüğümüz immersive sim oyunlarına bir yenisini daha ekliyor. Birazcık oyunda Riddick havası var. Özellikle yumruk yumruğa melee akışının çok yoğun olacağı bir oyun olduğu için Riddick'le çok benzer bir hava oluşturduğunu düşünüyorum. Yapımcılar aynı zamanda olaylara çok fazla şekilde yaklaşımda olabileceğimizi de söylüyorlar.
İşte direkt yaklaşmak, biraz daha konuşarak insanlarla olayları çözmek veya gizlilikle çözmek gibi birçok seçenek olacakmış. Ben aşağı yukarı bir senedir bu oyunu takip ediyorum. Gördüğüm şeyler de beni memnun ediyor. Evet, indie olduğundan dolayı birazcık böyle janky duruyor ama ilginç bir oyun gibi de gözüküyor. Çok yakında çıkıyor Corpus Edax. Slavik kültürünü konu alan Selfloss gerçekten de ilk bakıldığında göze çok hoş geliyor. Balinalara tapılan bir dünyada kendi hastalığımız için bir tedavi arıyoruz. Özellikle botla gitmek oyunun büyük bir parçası olacak gibi geliyor. Oyuna baktığım zaman biraz böyle Death's Door havası falan da arıyorum. Böyle Tunic gibi bir yapısı da var sanki. Böyle bir Zelda havası var. Hakikaten çok güzel gözüküyor. Bu oyun çok yakın zamanda açıklandı hatta. Merakla bekliyorum. Evet, çok sevdiğim Ace Attorney serisinin hiç batıya gelmeyen oyunu nihayet batıya geliyor. Investigation serisinin ikinci oyunu daha önce İngilizce çıkartılmamıştı. Görüntülerin yenilendiği bir şekilde bu sefer elimizde olacak. Diğer Ace Attorney oyunlarına göre birazcık daha farklı bir oyun. Point and click tadında biraz daha fazla. Visual novel tarafı hala var ama eskisine göre görsel sunum olarak visual novel tarzı birazcık geriye gitmiş. Bu benim hoşuma da gidiyor. Ayrıyetten Phoenix Wright'ın böyle düşmanı olarak kabul edebileceğimiz Miles Edgeworth'u oynayacak olmamız beni de heyecanlandırıyor. Şaka maka bu yıl en çok beklediğim oyunların başında geliyor Astrobot. PlayStation özellikle bu multiplayer tarafına ağırlık verdikten sonra şöyle güzel içimize sinen bir single player oyun çıkartamamıştı first party olarak. Ben Astrobot başarılı olursa Sony'nin hakikaten bazı stratejileri gözden geçirebileceğini düşünüyorum. Ama Sony bir yandan artık bir platform oyunu, ağırlıklı bir platform da değil. Garip bir cümle oldu ama anladınız. Umuyorum bu oyun çok güzel bir satış başarısı yakalar. Çünkü oyunun kaliteli olacağı çok çok belli. Ve o satış başarısıyla beraber Sony böyle güzel stratejilerle geleceğe doğru bizi meraklandıracak oyunlar yapar. Gel Astrobot gel! Yaklaşık on yıldır çıkmasını beklediğimiz Space Marine iki nihayet çıkıyor. Tabii ki on yıl önce duyurulmadı oyun ama ilk oyunu oynadığımızdan beri hemen devamının gelmesini istiyorduk ve o zaman geldi çattı. Geçtiğimiz yıl bir sene ertelenmişti. Bizim böyle sabırlarımızla oynadılar ama nihayet çıkıyor. Hem co-op olarak da bol bol oynayabileceğimiz bölümleri var. Ana senaryo üç kişi co-op oynanabiliyor. Ayrıyetten eski Call of Duty Modern Warfare'da olduğu gibi co-op özel bölümleri de olacak. Gerçekten dolu dolu bir paket bizi bekliyor. Warhammer Space Marine iki için çok heyecanlıyım. Böyle her şeyi yeniden icat edeceğini düşünmüyorum ama şu tür böyle tatminkar dövüşü olan oyunlar bile az gelmeye başladığından dolayı merakla Space Marine ikiyi bekliyorum. Yayında oynayacağız.
Devil's Hideout enteresan gözüken bir adventure oyunu. Sanki böyle birkaç türün birleşimi gibi duruyor. Biraz visual novel var, biraz hidden object var, biraz yani alışa gelmiş böyle point and click adventure tatları da var. Görseli benim hoşuma gitti açıkçası. Görselinden dolayı bu oyuna bakmaya başladım ve baktıktan sonra da hakikaten ilgimi çekti. Çok büyük bir kitleye erişeceğini sanmıyorum. Bizim kanalda bile çok meraklısı olmayacaktır. Ama böyle değişik okült bir adventure oyunu oynayayım diyorsanız Devil's Hideout sizin için uygun olabilir. Sanırım zamanında Nickelodeon'da Rugrats'in varlığından haberdar olan birileri vardır. Benim çok sevdiğim bir çizgi film değildir. Hatta zaman zaman bana itici bile gelmiştir ama teması itibariyle aslında çocukları ana odağına alsa da bayağı yetişkin bir çizgi diziydi. Ve bunun bir platformer oyunu geliyor. Peki ben bunu niye anlatıyorum? Ne var kardeşim bu oyunda diyebilirsiniz. Şöyle enteresan bir şey yapmışlar oyunda. Oyunun içinde hem sekiz bit N E S versiyonu hem de çok daha yenilendirilmiş, böyle daha doğrusu yeni kafayla yapılmış grafiklerin olduğu bir versiyon var. Bu arada bu oyun eski bir oyun değil. Bu iki versiyon aynı anda yapılıyor. Hani bir remake falan zannedenler de var sırf bu görsellikten dolayı. Ama öyle bir durum yok. Sıfırdan bu iki versiyonu birden yapıyorlar. Bu yaklaşım benim hoşuma gitti. Bayağı ilginç geldi. Çünkü remake'lerde bu durumu görsek de sıfırdan pek gördüğümüzü hatırlayamadım. Bu yüzden Rugrats'e bir göz gezdirmek istiyorum. Caravan Sandwich'te kız kardeşi kaçırılan birini yönetiyoruz. Oyunun yapısı gerçekten de gözüme çok hoş gözüküyor. Zaman zaman karavanda gideceğiz. Zaman zaman yeni şehirlere geldiğimizde oradaki şehirdeki insanlar için minik minik questler yapacağız. Bir yandan Death Stranding'i de andıran bir oyun. İlk bakışta biraz crafting oyunu gibi durabilir ama kesinlikle öyle değil. Yapımcı bunun çok net bir şekilde adventure ve gezinme oyunu olduğunu söylüyor. O yüzden bu tür oyunları seviyorsanız gözünüz açıkta olsun. Caravan Sandwich benim radarımda olan bir oyun bu yıl. Gerçekten çok hoş gözüküyor. Manzaralara bakın, gayet sevimli gözüküyor oyun. Yavaş yavaş Silent Hill iki Remake'in moduna girenler bu ay Hollow Body'ye kesinlikle baksınlar. Silent Hill'den farkı birazcık böyle bu pis dünyayı cyberpunk bir dünyayla birleştiriyor. Ben demosunu Steam Next Fest'te oynamıştım. Bayağı hoşuma gitmişti. Tabii ki bu PlayStation iki jankleri var. Oyunun amaçlarından biri de o. Çok böyle derli toplu bir oyun yapmaktan ziyade eski dönemlerde yapılan bir havası da verilmeye çalışmış ve çok başarılı olmuşlar. Oyunun oynanış süresinin çok uzun olmayacağını yapımcı söylüyor. Ortalama dört saatlik bir sürede oyunu bitirebilecekmişiz. Ama gerçekten de gözüme çok hoş gelen yanları var. Şöyle Blade Runner temalı bir Silent Hill iki oynamak değişik olabilir. Evet, bugün biraz eskilerden bir dostumuz var. Lollipop Chainsaw Repop Piyasaya çıkıyor. Bu arada oyun bir remake ama aslında remaster. Birazdan bahsedeceğim Dead Rising'e benziyor. Oyunu sıfırdan yaptılar ama bütün her şeyini aynı bıraktılar. Çünkü oyunun kaynak kodlarını kaybetmiş vaziyetteler. Ben açıkçası Lollipop Chainsaw'u çok sevmem. Oynanışının pek akıcı olmadığını düşünüyorum. Combat'ı böyle istediğim tatmini vermiyor bana hiç. Zamanında da bitirmemiştim açıkçası bu yüzden. Ha, bu arada bu oyunun yazarlarından biri de şu an D C'nin başında bulunan James Gunn. Onu da söyleyeyim. Ama yine şans verir miyim bilmiyorum. Zamanında sıkıldığım bir oyuna bugün şans versem hiç keyif alabileceğini düşünmüyorum ama boş bir zamanda hakikaten ulan bu oyun da neymiş diye böyle bir tarih dersi olarak bakabilirim. Eh, şöyle gel bakalım ya. Capcom gelmeye devam. Hadi bakalım. Marvel versus. Capcom Collection görünce beni heyecanlandırdı. Böyle çok iyi dövüş oyunlarını oynayamam ama ilgimi çeken içinde bir sürü dövüş oyunu var. Marvel versus. Capcom'lar var. X-Men Children of Atom'lar var. Ve kesinlikle oynayacağım. Defalarca oynadığım Punisher Arcade oyunu var. Capcom bu aralar bu Fighting Collection'larla gerçekten çılgın çılgın şeyler yapıyor. Yeni bir tanesini daha duyurdular. Onun için daha da heyecanlıyım. Bu ay kesinlikle oynamak istediğim bir collection oyunu. Birkaç sene önce böyle Void Bastards diye bir oyun çıktı. Uzayda geçen böyle çizgi roman gibi gözüken bir oyundu. Roguelike bir oyundu. Güzel de bir oyundu. Bu oyun işte onun devamı. Oyunun adı Wild Bastards ve bu sefer aynı temayı uzayın sonsuz derinliklerine değil, uzayda geçen bir western yapıya büründürüyor. Oyun hakikaten güzel gözüküyor. Ben Steam Next Fest'te oynadım. Bölüm yapıları Void Bastards'a göre biraz farklı. Daha düello gibi bir alana bırakıyor sizi. Belli bir düşman sayısı veriyor ve onları öldürmenizi bekliyor. Halbuki Void Bastards'da ufak ufak prosedürel bölümler olsa da kendi içinde bir yapısı olan extraction shooter tadında ilerliyorduk. Bu oyunun yapısı demodaki gibi ise tamamen pek beni meraklandırmıyor ama umarım öyle değildir. Çünkü görsel tarzı, oyunun teması benim tam sevdiğim türden ve eşini benzerini kolay göremediğimiz bir tür. Lütfen güzel çıkar mısın Wild Bastards? Judero daha önce Steam Next Fest'te oynadığımız, hatta short videolarını yaptığım da bir oyun ve nihayet çıkışını gerçekleştiriyor. Yapım ekibinde Talha Kaya da bulunuyor. Oyun tamamen stop motion olarak yapılmış. Görsel olarak biraz değişik gelse de oynanış çok çok rahat. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hayvanları falan kontrol edebildiğiniz enteresan bir yapısı da var. Biraz İskoç folklorunu temel alan bir yapısı var. Oyun böyle eski Zelda'lara da benziyor. Oynayacağım, göreceğim. Gerçekten tam olarak ne olduğunu anlamak istediğim bir oyun Judero. Efendim Heretic, Hexen, Doom severleri buraya alalım. Hands of Necromancy iki bu ay çıkışını gerçekleştiriyor. İlk oyunu oynamıştım. Birazcık zor bir oyun. Umarım bu oyunda birazcık daha navigasyonu kolaylaştırmışlardır. Çünkü oyun kendi içinde bir sürü açık uçlu bölüm barındırıyor ve bölümden bölüme atlayıp questleri böyle o bölümler arasında çözüyorsunuz. Ama sizi çok iyi yönlendirmediği için bir journal'ınız var ama böyle ortada dımdızlak kaldığınız olabiliyordu. Bu sefer umuyorum daha iyi bir navigasyon sistemi, bir journal sistemi olur. Çünkü oyunun combat'ı, combata yaklaşımları falan bayağı güzel. Büyü ağırlıklı bir oynanış var ve bu sefer iki farklı karakteri canlandıracağız. Bu arada oyunun ilki geçen sene falan çıkmıştı. Ya böyle kısa aralıklarla çıkan indie serileri de benim hoşuma gidiyor. Forgive Me Father da böyleydi. Umuyorum Hands of Necromancy iki de ilki gibi güzel olur. Hatta ilkinden güzel olur. dört yıldır yapımı devam eden ve çıkışı resmen bir yılan hikayesine dönen Plucky Squire nihayet çıkıyor. Bu arada ilk günden PlayStation Plus'a da geliyor, onu şimdiden söyleyeyim. Valla ne desem ki bu oyunla ilgili çok da detaylarına bakmamaya çalışıyorum. Çünkü gördüğüm her şey beni çok heyecanlandırıyor. Hem üç D tarafı var hem iki D tarafı var. Kitabın içinde geçiyor, kitabın dışına bir çocuk odasına geçiyoruz. O odada da çok farklı mekanikler oluyor. Bir sürü farklı türü birbirine geçiriyor Plucky Squire. Çok güzel gözüküyor ve çok güzel çıkmasını bekliyorum. İlk günden oynayacağım oyunlardan. Şu grafik tarzının güzelliğine bakar mısınız? Listede olacağını düşünmediğiniz bir oyun var bu ay. Star Wars Jedi Survivor. Peki bu oyun niye listede? Çünkü bu oyun çıktıktan bir yıl sonra PlayStation dört ve Xbox One'a geliyor. Ama nasıl çalışacak onu çok çok merak ediyorum. Ya bu oyundan ufak da olsa bahsetmesem olmazdı. Oyun çıktıktan sonra teknik detaylarını incelemek için bayağı heyecanlıyım. Güzel çıksa enteresan olur ama toparladılar mı normal oyunu onu da bilmiyorum. Bu arada temelinde benim sevdiğim bir oyun, hakkını yemeyeyim. Çocukken defalarca oynayıp bitiremediğim Broken Sword bir dört K görüntüleriyle geri geliyor. Daha önceden bu oyunu yapmanın çok zor olacağını söylemişlerdi. Çünkü sıfırdan bir şeyler çizerek yeni bir Broken Sword oyun yapmak çok zor diyorlar. Ama bu oyunu sıfırdan çizseler de eski görüntülerin üstünden geçerek çizdikleri için çıkartabiliyorlar. Geçtiğimiz yıllarda Wii'ye dört yüz seksen p olarak remaster yapılmıştı ama artık dört K şeklinde oynayabileceğiz. Defalarca Broken Sword bire başladım. Hiçbir zaman bitiremedim. iki bin yirmi dörtte seni bitireceğim Broken Sword. Çok güzel gözüküyorsun da. Evet, zamanında bir türlü beceremediğim başka bir oyun tekrardan piyasaya sürülüyor. Dead Rising bir şey Remaster. Oyunu böyle sıfırdan yapıyor gibiler ama mekanikleri hiç bozmuyorlar. Yepyeni bir grafik motoruna taşıyorlar eski oyunu. Eskiden bu oyunu çok zorlanmıştım. O yüzden bitirememiştim. İkinci oyunda biraz daha fazla ilerleyebilmiştim. Hakikaten zamanı için çok değişik mekanikleri vardı. Belli görevleri bitirmek için belli zamanlar veriyordu size. Yetişemezsiniz. O görev çöp oluyordu. Bu aynı zamanda oyunun tekrar oynanabilirliğini de çok fazla etkiliyor. Bu sefer yenilenmiş mekanikleriyle hedef alırken yürüyebilmemiz sayesinde bu oyunu daha iyi bir şekilde oynayabileceğim diye düşünüyorum. Bakalım Dead Rising nasıl çıkacak? Saçma kostümleri giyip denemek için çok sabırsızlanıyorum. Final Fantasy on altı ile beraber P C oyuncularını güldürecek başka bir oyun daha, God of War Ragnarok bu ay P C için geliyor.
Diyecek bir şey yok. God of War Ragnarok ben zamanında oynadım, beğendim. Beğenmediğim yönleri de oldu. Şimdi P C oyuncuları da oynasın da şöyle güzelce üzerine tekrar bir konuşalım. Hatta bu aralar belki ben de bir göz gezdirebilirim. Bir hatırlayayım. Millet ne tartışacak, ne edecek onları merak ediyorum. Çok uzak kalmayayım. Geçen sene bitirdiğim Final Fantasy on altı bu yıl P C kullanıcılarıyla buluşuyor. Şimdilik demosunun optimizasyonunun pek iyi olmadığı söyleniyor. Umarım çıkışına kadar birazcık toparlarlar. Çünkü oyun çok güzel gözüküyor ama sıkıntılı bir oyun. Boss savaşları inanılmaz, hikaye anlatımı güzel ama çok fazla sıkıcı an barındırıyor. Sakin an barındırıyor. Böyle yarım saat bosslarla inanılmaz adrenalin dolu savaşlar yaptıktan sonra üç saat boyunca milletle muhabbet etmek bazen bayabiliyor. Bence aksiyon olması oyunu Final Fantasy tadından çıkarmamış. Evet, sıra tabanlı bir combat sistemi falan yok ama hakikaten Final Fantasy ruhu gerçekten de bu oyunda dibine kadar var. Sevenlerine tavsiye ederim. Sırf boss fightlarını görmek için bile oynanır arkadaşlar. Özellikle Ninja Turtles Shredder's Revenge ile beat'em up janrası bayağı bir yükselmeye başladı ve bu akıma katılacak diğer bir oyun Karate Kid. Karate Kid'in hayranı değilimdir ama Karate Kid'i bu tür bir oyun olarak görmek beni heyecanlandırıyor. Bu tür de dediğim gibi büyük bir yükselişte. Yakın zamanda Power Rangers, Toxic Crusaders ve daha birçok oyun göreceğiz beat'em up olarak. Mayhem Brawlers ikiyi de kesinlikle söylemem lazım. İlk oyunu çok beğenmiştim. Çok güzel Double Dragon oyunları da çıktı. Karate Kid umarım güzel olur ama ben en çok şeyi bekliyorum ya. Power Rangers'ı bekliyorum. G I. Joe beni heyecanlandırmıyor ama. Aranızda mutlaka şu dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milyon in bir kasetlerini hatırlayanlar vardır. Umarım vardır. Vardır değil mi? Ben onu oynayanlardan biriyim. Çocukken bayağı da vakit geçirdim bu kasetlerde. Niye bunu anlatıyorum? Çünkü şu an gördüğünüz U F O elli aslında elli oyunluk bir kaset olarak tasarlanmış bir oyun ve yapımı yaklaşık sekiz yıldır sürüyor. İçinde Spelunky, Downwell gibi benim de çok sevdiğim indie yapımlarda rol alan yapımcılar da var. Hakikaten neler olacağını çok merak ediyorum. Beat'em up'lar var, stratejiler var, shoot 'em up'lar var. Metal Gear Solid gibi, Zelda gibi oyunlar var, platformer'lar var. Bunlar tabii ki böyle mükemmel oyunlar olmayacaktır ama iki üç dakikalık demo oyunlardan da bahsettiğimi düşünmeyin. Arada dört beş saatlik olacak oyunların bile var olduğu söylendi bu liste içinde. Multiplayer bir sürü oyun da var. Hakikaten merak ediyorum nasıl bir yapısı var. Eğlenceli olan oyunlar mutlaka olacaktır. Şöyle kanalda elli oyunu olmasa da aradan seçmece böyle canlı yayında oynadığımız bir yayın yapalım istiyorum. Baksanıza şunlara. Tower Defense falan da var. Var oğlu var be. Shadows of Doubt dibine kadar dedektiflik yaptığınız bir oyun. Bir süredir çıktı. Yani geçen sene bir Early Access'te çıktı ve oyun hakikaten prosedürel olarak yapılıyor ve Çok ciddi dedektiflikler yapmanız gerekiyor. Konu olarak da çok geniş bir skalası var. Kimi zaman eşini aldatan birini araştırıyoruz. Kimi zaman bir cinayeti araştırıyoruz ve bunları gerçekten de çok serbest bir şekilde yapıyoruz. Oyun sizi çok fazla yönlendirmiyor. Dünya real time olarak yaşıyor ve onlara göre sizin de pozisyon almanız gerekiyor. Doğru saatte doğru yerde olmalı. İpuçlarını kaçırmamalısınız. Shadows of Doubt böyle gerçek dedektiflik oyunu isteyenler için çok çok iyi bir alternatif olacak gibi.